Değerli dostlarım, Romalılar, <laughs> sevgili işçi sınıfı, şimdi bugün sizlere aslında hiç var olmadığımızı, aslında hiç doğmadığımızı ve aslında hepimizin birer gölgeden ibaret olduğunu anlatacağım. Hepimiz gölge oyununu biliyoruz değil mi? Yani Karagözlü Hacivat'ı bay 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 bay. <laughs> Sadık Bey?
Elbette. Rahmetli babam beni bir keresinde götürmüştü.
<laughs> Tamam tamam, oralara daha var. Şimdi ister doğu olsun, ister batı, ister antik dönem olsun, ister modern dönem, her yerde yüzyıllardır bütün düşünürler aynı şeyi söylüyor. Örnekse Platon. Yer altında mağaramsı bir yer düşün. İçinde insanlar. İnsanlar çocukluklarından beri boyunlarından zincire vurulmuş. Bu mağarada yaşıyorlar. Ne kımıldanabiliyorlar ne de burunlarının ucundan başka bir yer görebiliyorlar. Öyle sıkı sıkıya bağlanmışlar ki kafalarını bile oynatamıyorlar. Sadece arkalarında yakılmış bir ateş parıldıyor. Nakşeden nakkaşı bil, aldanma nakşı zahire, kıl nazar kurulmuştur işte hakikat perdesi. Yine gölgeler diyor Platon. Bak iyi dinleyin. Şimdi az önce anlattığım o mağarada içinde seslerin yankılandığını düşün. İşte esirler o seslerin hep gölgelerden geldiğini zannederler. Çünkü onların hayatındaki tek gerçek şey gölgelerdir. Gölgeler deyince de soruyor bize Şeyh Küşteri. Hangi zille iltica etsen fena olmaz acep. Oynatan üstadı gör kurmuş muhabbet perdesi. Yani sen hangi gölgeye sığındın da o yok olup gitmedik. Anladınız değil mi?
Ya ben vallahi çok bir şey anlamadım Necati Bey.
Ben anladım Necati Bey.
Sen ne anladın kız?
İşte gölge etme, fazla ihsan istemez demiş ya.
Evet, öyle diyor. Gölge etme diyor. Başka istemez demiş. O Firuzan'ın yanındakiler kim?
Mimar bir bey. Firuzan Hanım misafirhane yaptırıyormuş.
Nereye?
Sedef Hanım'ın yaptırdığı maneje.
Güzel bir ahşap mimari yakışır buraya Firuzan Hanım. İskandinav tarzı bir tasarımla hem sade, hem ferah, hem kullanışlı bir misafirhane yapabiliriz. Ama tamamen yıkmamız lazım burayı.
Hiç problem değil.
Hayırdır cici anne? Ne oluyor burada?
Seni ilgilendiren bir durum yok Necati'cim.
Misafirhane yaptırıyormuşsun.
Evet.
Orayı annem yaptırmıştı. Biliyorsun değil mi?
Ama maalesef kendisi aramızda değil artık.
Ama hatırası bizimle.
Babanla konuştum Necati'cim, bir sorun yok yani.
Mahur bunu duyarsa kıyameti koparır.
Ben de bu evde yaşıyorum.
Evet. Maalesef öyle.
Biz devam edebiliriz. Bir sorun yok. Size manejin diğer bölümünü göstereyim.